Kimi sosyal medyada daha güzel görünmek istiyor, kimi ise kullandığı hesaba kimlerin baktığını merak ediyor. Bu yüzden telefonlara farklı farklı uygulamalar indiriyor.
Ya arkadaşlarım acaba ne olarak kaydediyor beni, ne olarak yazıyor diye.
Duyduk ama çok da ilgilendirmiyor açıkçası.
Profilime kim baktıklarını oradan bakabiliyorum. Evet.
Bunu kullanıyorum. Sonra şey var bir de telefonda kimin aradığını nereden görme.
Zaten sosyal medya hesaplarının hiçbiri yok. Öyle ihtiyaç duymuyorum o yüzden.
Daha pratik ve güzel şekilde kullanmak için telefonlarına indiriyorlar. İşte bu telefonlarına indirdikleri uygulamalar da mutlaka marketten indirilmesi gerekiyor ama bu uygulamaların da telefona yüklenirken istediği bazı izinler var.
Efektli kamera, emojili klavye, profilime kim baktı? Bu uygulamalar kulağa hoş geliyor. Özellikleriyle kullanıcıyı kendine çekiyor. Ama bazıları büyük bir güvenlik açığı oluşturuyor.
Fotoğraf galerisi olsun, kamerası olsun veyahut mesajlaşma uygulaması olsun, banka hesap numaraları olsun veyahut banka hesap bilgileri olsun. Bir şekilde telefonda kayıtlı olan bilgilere hızlı bir şekilde ulaşıp kendi içerisindeki gömülmüş olan mail adresine telefonun interneti kullanılarak mail atılıyor.
İhtiyaç duymadım şimdiye kadar. Bir daha yani bunu duyduğum için artık kullanmam.
İnsanların beni ne tür merak ettiğini öğrenmek için de yapıyorum bu arada yani.
Ya baya mesela baya ünlü uygulamalar var da bunda. Onlar da olmuyordur da bazılarında illa oluyordur yani.
Kullanıcılar siber dolandırıcılık yöntemiyle karşı karşıya kalıyor. Kredi kartlarından para çekiliyor.
Web siteleri üzerinden özellikle kredi kartı bilgilerini kaydedebiliyorlar. İşte tarayıcıya kayıt edilen bu internet alışveriş sitelerine kaydedilen kredi kartı bilgileri de bu zararlı uygulamalar aracılığıyla bilgilere ulaşılıp belirlenen sunuculara mail olarak gönderilebiliyor. Güzel görünebiliyor ama bu uygulamalar arka planda kişisel bilgilere ulaşıp kişiye zarar verebiliyor.
Bu tür uygulamaları indirirken erişim izinlerine dikkat etmek gerekiyor.
Kendilerine güzel görünen bu uygulamaları telefonuna indirmeden mutlaka hangi izinleri istiyor, hangi telefonun özelliğine ulaşmak istiyor, bunları sık sık kontrol etmeleri gerekiyor.